Şurası Ovacık fayı. Malatya Ovacık fayı. En son Erzincan, yani Gümüşhane lokasyon olarak verilen dörtlük depremlerimiz vardı. Bir tane 4.10'da 3, bir de 4.10'da 1 ve arkasına 3.10'da 7'lik bir depremimiz geldi. Bu depremler aslında Erzincan il sınırına yakın olmasına rağmen lokasyon koordinat farkı nedeniyle Gümüşhane Kelkit tarafı olarak göründü. Burada Kuzey Anadolu fayına paralel olarak ilerleyen bir fayın üzerinde gerçekleşti bu depremler. Bunlar Kuzey Anadolu fayına herhangi bir tetikleyecek güçte değiller. Kısa kırıklar. Bu kısa kırıkların üzerinde yine aynı şekilde 5.5, 5.10'da 8'lerin üzerine geçemeyecek depremler yine olur. Yedi suyu tetikledi mi? Yedi su sismik boşluğu. Biliyorsunuz insanlar bu konuda çok müzdarip, çok korkuyorlar. Burada Yedi su sismik boşluğu üzerinde şurada bir kırıklı yapı var görüyorsunuz. Şu kısımda en fazla 6, 6.10'da 5 civarında bir deprem yaşayabiliriz. Böyle ben burada da 7'lik bir deprem senaryosuna inanmıyorum. Çünkü zamanında burası yeterince deşarj olmuş. Buradaki kayma hızında hesapladığımızda 6.5'un üzerinde 7 sunun üzerinde bir deprem beklemiyoruz. Ha, biraz daha Karlova'ya doğru indiğimizde burada çok kırıklı bir yapımız var. Burada 7'leri bulabilecek deprem her an gelebilir. Baktığımızda buradaki deprem periyotları her 4 yılda bir 5'lik, her 13 yılda bir de 6'lık deprem yaşıyoruz ve 250 yılda bir de 7.5'luk deprem var. Burada öncelikle Tercan, Aşkale ve Erzurum yine 6, 6, 10'da 5'lere varabilecek depremler yaşayabilir. Tabii bunun zamanını kimse söyleyemez. Bir de şöyle bir spekülasyonlar devam ediyor. İl il gezip de seminer veriyorlar mesela. Bazı yabancı bilim insanı diye tanıttıkları işte inşaat mühendisi gibi insanları çıkartıp deprem uzmanı böyle söyledi diye biraz ortaya çok düşürüyorlar. İnanın gerçekten sadece rant uğruna yapılmış şeyler. Bunlara lütfen tamah etmeyiniz. Özellikle işte sponsorluklar aracılığıyla yapı kimyasalları satarken gidip de Erzincanlıyı, Malatyalı'yı, Maraşlı'yı, Kahraman işte Kayserili'yi üzmenin bir anlamı yok. Deprem bölgesinde öyle büyük bir deprem şu anda beklemiyoruz. En fazla 5.5, 5.8 artçı niteliğinde depremler gelebilir. Biraz daha biz tabii Palu segmentinden sonra bu depremleri bekleyebiliriz. 6.5'lara varabilecek depremler olur. Karlova'ya doğru da yine 6.8, bazı 7'lere varabilecek enerji birikimi var. Çünkü çok kırıklı bir yapı. Yok, kaotik bir yapı burası. Erzurum fay zonu zaten kendi başına 6.5 üretebilecek bir fay zonu. Erzincan'dan aşağıya. Ya Ovacık Malatya fayı, ben ondan korkuyorum. O deprem orada olmuş olabilir mesela.
Kuzey kesen karayolu tünelleri var işte. Sürgü fayı ve Erkenek segmenti üzerinde Erkenek tüneli bunlardan başlıcası, en tehlikelileri. Şu anda zaten şeye kapatıldı. Trafiğe kapatıldı. Hasar oranının çok olacağı sonucunu doğuruyor. Yani Kahramanmaraş'ın baktığımızda 6 üzeri bir depremde yaratacağı şiddetli sarsıntı hem yüzey faylanması ki bugün 150 ile 200 kilometre arasında bir yüzey faylanması oldu. Hasar alması kaçınılmaz diye belirttik. 22 Ocak'ta bunu zaten tweetine atmıştık. Yani ilk il merkezinin 11 kilometre güneyinde geçen Doğu Anadolu fayının Türkoğlu segmenti ise 1513 yılından beri atım yapmadı. Yani bunun da atım yapmasıyla beraber 7 üzeri büyüklüğe varacak deprem üretme potansiyeli var diye belirttik. İnsanları uyarmaya çalıştık. Yerinde kırıkların üzerinden geçen doğalgaz boruları ve fay hatları var. Ve aynı zamanda da Sürgü fayı ve Erkenek segment üzerinde Erkenek tüneli bunlardan başlıcaları. Zaten bugün o da trafiğe kapatıldı. Gerekli inceleme yapılıyor. Bunlar yapılmadan önce 22 Ocak'ta bunların yerini depremin olacağı yere kadar gösterdik, söyledik. Biz deprem tahminci değiliz. Depremin fayın yırtılacağı yeri tespit ettik. 15, 16, 17 Ocak'ta bizzat gidip yerinde keşif yaptım. Şimdi yıllık 0,7 milimetre yani bir kayma hızı olan segment üzerinde biriken deformasyon enerjisi 6 moment büyüklüğe kadar üretebilecek şekilde yani 5 metre atım yapabileceğini öngörmüştük. Bu deprem sinyalini zaten veriyordu. Kahramanmaraş ve çevre il halklarına saygıyla duyurulur diye de bas bas bağırarak tweetlerimizi attık. Bir daha önce buradaki işte deprem tarihleri var. 20-10 2022'de 4-10'da 3 iki tane arka arkaya depremimiz vardı. İşte kümelenmeleri işaretledim ben burada. 8 kilometre yarıçap. 8 kilometre yarıçap içinde ve bu zon üzerinde, şu mavi ile çizili olan zon üzerinde yani Ölüdeniz kırığı üzerinde deprem gerçekleşti. Oradan net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kıbrıs yayı var. Strabo transform fayı var. Bunların hepsi birbirine bağlantılı. Bu gerekirse ta Isparta'ya kadar vurabilir. Yer hareketleri.